Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili dostlar. Bugünkü demomuz sigara demosu. Sigarayı bırakmak istediğinizi biliyorum. Çok yorum aldım, çok istek aldım. Bugün sizler için demo hazır arkadaşlar. Size dinleyerek rahat bir şekilde güzel ve keyifli bir demo diliyorum. Şimdiden şifa olsun sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum hepinize teker teker. Tekrar e, dile getirmek istiyorum. İstediğiniz demoları, çalışmamı ve uygulamamı talep ettiğiniz bütün isteklerinizi lütfen yorumlara yazın. Tek tek okuyorum. İnanın zaman buldukça hepsini hazırlıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum ve sevgiler, saygılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Merhaba gönül dostları, sevgili takipçilerim. Öncelikle sizden istediğim sigara demosuyla devam ediyoruz. Bu sigara demosunda sizlere önerilerim ve tavsiyelerim de dahil olmak üzere evvela niyet etmenizi, bu çalışmanın size şifa vermesini temenni ediyorum. Niyetinizi de şöyle yapmanızı istiyorum lütfen. Sigara içerken aldığım zevke, sigara içerken yaşadığım sakinliğe, yemeklerden sonra içtiğim sigaranın verdiği keyfe, mutluluğa, huzura, tümünü ben bunları geride bırakarak bu alışkanlığıma bir son vermeye karar veriyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum ve bu illetten kurtulmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Çoğu zaman birçok kişi arkadaşlar arasında kendini kanıtlamak için, olgunlaştığını göstermek için sigaraya başlıyor. Anne babasının otoritesine karşı, onların kurallarına karşı kendini olgunlaşmış, kararlarımı alabilirim dercesine yapmış olup bu davranışla sigaraya başlayanlarımız var. Sigara içmek onlara göre özgürlüğün kısıtlanmaması için yapılmış bir başlangıç hareketidir. Bazen televizyondaki bir karaktere özenmek, bazen sigara içerken e, sigaraya başlama nedenleri arasında yer, yer alan birçok e, faktör, birçok özenme, birçok arkadaş kurbanı olma var. E, ve şu andan itibaren lütfen e, sigarayı nasıl başladığınızı hayal etmenizi istiyorum evvela. Kaç yıldır içiyorsunuz? Ne zamandır bundan kurtulmaya çalışıyorsunuz? Ve sigaradan yaşadığınız zararları, olumsuz taraflarını da düşünün. Nefes alamama, spor yapamama, Gece uykularınızdan kalkıyorsunuz çünkü nefes alamıyorsunuz boğulurcasına. Ve ciğerlerinize verdiğiniz zararları düşünün. O sigara paketlerindeki o görselleri düşünün. Gırtlağınıza verdiği zararları düşünün. Ve sürekli sizi hasta eden bu durumu düşünün. Sigarayı hayatınızdan çıkardığınızda yerine hangi sağlıklı alışkanlıkları koyabileceğinizi düşünün. Hayatınızda daha çok gezmek, tozmak, eğlenmek, daha sağlıklı kamplara gitmek, ormanlarda geçici, kısa kısa olsa da kamp maceraları yaşamak, o oksijenin nefesini alabilmeyi gerçekten istiyor musun? Hobiler, daha çok spor yapmak, daha çok aktiviteyle aktif olmayı ister misiniz? Bunlara karar vermeye ve niyet edin lütfen. Ve lütfen o sigaranın size verdiği zararlarının yerine daha sağlıklı seçenekleri düşünün. En çok sigara içtiğiniz anları düşünün. Hangi mekanlarda, hangi kişilerle ve hangi durumlarda olduğunuzu düşünün. İş hayatında, mola verdiğinizde, yemek sonrası, arkadaş sohbetlerinde ve e, yoğunlaşmak istediğiniz durumları düşünün. Hayatın genel genelindeki sıkıntılı durumları düşünün. Hayat zor olabilir, adaletsiz olabilir, adil olmayabilir. Hayatınızda sizin başınıza gelebilecek kötü anlarda yaşadığınız streslere odaklanın. Neden bu sigarayla o stresi, o üzüntülerinizi bastırarak kendinize zarar verdiğinizi düşünün. Ve o sigaranın o iğrenç kokusuna odaklanın. Bütün bedeninize sinen o kıyafetlerinize ve en yakın bir ortamında oturduğunuz arkadaşlarınızın sizden gelen kokuyla rahatsız oluşuna odaklanın. İşte böyle harikasınız. Şimdi köpücük kemiğinize ve başınızın üzerine vuruşlar yapmaya başlayın. Hayat zor. Hayat adaletsiz. Hayat acımasız. Sırtımda ağır yükler var. Öfkeler var. Kızgınlıklarım var. Mutluluklarım da var. Keyiflerim de var. Gerçekten kendimi bazen kötü ve mutsuz hissediyorum. O yüzden ben sigara içmeyi hak ediyorum. İçmeliyim. Çünkü benim rahatlamaya ihtiyacım var. Gün stresinden kurtulmaya ihtiyacım var. Sigaradan bir nefes almak, bir ara vermek, her şeyi unutmak istiyorum. Yakınlarımın başına gelenler beni çok etkiliyor. Çok mutsuzum. Çevremde beni mutsuz eden insanlar var. Gün içinde çok stresliyim. Çünkü her şeyi kendim yapmak zorundayım. Tek başımayım, çaresizim. Yardımcım yok, yardım edenim yok, elimden tutanım yok.
Sigara içme isteğini bedenimde en çok dilimde, dudağımda, damağımda, boğazımda, yemek borumda, karnımda hissediyorum. Sigarayı özellikle arkadaş sohbetlerinde, yalnız kaldığımda, çaresiz hissettiğimde, strese girdiğimde, yoğunlaşmak istediğimde, telefonla konuşurken, iş arasında, molalarda, eşime, çocuklarıma, çevremdeki insanlara, partnerime ve diğer insanlara öfkelendiğim zaman saldır- saldırganlaşmamak için, sakinleşebilmek için içiyorum. Öfkemi bastırıyorum ve bu öfkelerimden kaçmayı sigara içerek başarıyorum. O yüzden sigara içmeye hakkım var. Rahatlamaya ihtiyacım var. Sigara içme isteğim dilimde, damağımda, tüm bedenimde. Sigara, sana çok kızgınım. Çünkü sen benim nefes almamı zorlaştırıyorsun. Sen benim sağlıklı koşmamı engelliyorsun. Sen benim uykularımı haram ediyorsun. Ansızın geceleri uykularımdan kaldırıyorsun. Senin yüzünden kötü kokmak zorunda kalıyorum. İnsanlara rezil oluyorum. Bu rezillik durumlarını birçok kez yaşadım ve utanç duydum. Ve bu utanma duygularım beni gerçekten kahrediyor. Kaç defa seni bırakmayı denedim, bırakamadım. İçim, için bırakamadığım için kendimi iradesiz, zayıf, zavallı görüyorum. Sen benim iç, ileride çok büyük hastalıklara yakalanmama sebep olabilirsin. Sana yenildiğimi hissediyorum. O yüzden sana çok kızgınım. Sanki senin esirin, esirin olmuş gibi hissediyorum. Senden özgürleşmek istiyorum ama başaramıyorum. Seni bırakmak istiyorum ama başaramıyorum. Ama sen bana çok zarar veriyorsun. Senin yüzünden çevremden eleştiriler alıyorum. Sana çok kızgınım. Sana çok kızgınım. Artık ben sağlıklı yaşamak istiyorum. Daha nefes alabilebil, alabilmeyi istiyorum. Daha çok, daha çok nefes almak istiyorum. Daha çok içime oksijeni çekmek istiyorum. Ama sen bunu engelliyorsun. Benim için faydalı olanları seçmek istiyorum. Her ne kadar hayat zor, adaletsiz olsa da, yakınlarımın başına olumsuz şeyler gelse de, beni mutsuz eden insanlar çevremde olsa da, her şeyi tek başıma yapmak zorunda kalsam da, artık bunlardan dolayı sigaraya sarılmak istemiyorum. O yüzden sigara içme isteğimi yavaş yavaş serbest bırakıyorum. Bu hissi dilimden, dudağımdan, boğazımdan, küçük dilimden, yemek borumdan, midemden, bağırsaklarımdan birer birer serbest bırakıyorum.
Telefonla konuşurken, kahve içerken, arkadaş sohbeti arasında artan sigara içme isteğimi ve bu keyifle içtiğim sigara hissimi tüm bedenimden serbest bırakıyorum. Şu an o ortamda hissederek kendimde istediğim sigara içme isteğime ve bu zevke ve bu haza duyuma, duyduğum istek duyguma teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Sigara ihtiyacımı hissettiğim an, o sigarayı içme isteğime teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Boğazımda hissettiğim o dumanın zevki, o hazı artık istemiyorum. Ve içerek aldığım o haza, sigarayı içme isteğime teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Oradaki gıdıklanmalara serbest bırakıyorum. Boğazımda hissettiğim o dumanın vermiş olduğu o hisse, o zevke, o keyfe teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Sigara yakar, yakarken istediğim o çakmağın sesinin bile hoşluğuna teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Yemek borumda oluşan karıncalanmayı serbest bırakıyorum. Karnımda sıcaklık, soğukluk ya da ılıklık hangi duygu oluşuyorsa bunların tümünü bedenimden serbest bırakıyorum. Onun yerine sağlıklı seçimler yapmayı seçiyorum. Sağlıklı beslenmeyi, sağlıklı iç, içeceğim, bütün içeceklere tümünü beynimde, zihnimde kodluyorum ve tüm bu olumsuzluklardan arınıyorum ve serbest bırakıyorum. Olay sadece sigara değil, benim kendime değer vermem, benim kendimi sevmem. Ben kendimi seviyorum ve kendimi gerçekten çok seviyorum çünkü ben değerliyim. Bu iradeyi ve bu isteği tamamen zihnime kodluyorum ve tüm bedenimden birer birer serbest bırakıyorum. Kendime olan saygımı yeniden kazanmak, bunun için sigara içme isteğimi de serbest bırakıyorum. Çünkü kendime saygı duyuyorum. Kendi bedenime saygı duyuyorum. Bedenime duyduğum bu saygı, sigara içme isteğime tamamen bedenimden, zihnimden serbest bırakmamı istiyor. Ve ben şu an, şimdi ve bundan sonraki hayatımda sigara içme isteğime teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Çocuklarıma, işime, partnerime iyi örnek olmak istiyorum. İnsanlara esin kaynağı olmak, örnek insan olmak istiyorum. Bunun için tüm bu sigara içme isteğimi şu anda tüm zihnimden, beynimden, başımdan tamamen serbest bırakıyorum.
Sigaraya diyorum ki, sigarayı karşıma alıyorum ve onunla konuşuyorum. Artık seni içmek istemiyorum. Sen beni yenemezsin. Sigara içme isteğiyle ilgili içinizde sürekli konuşan bir parça var. İçmelisin çünkü hak ediyorsun. İçmelisin çünkü hak ediyorsun diyen o ses. Seni de özgür bırakıyorum. Senden de özgürleşmeyi seçiyorum. Artık seni duymuyorum. Seni duymamaya karar veriyorum. Çünkü artık ben kendi iyiliğimi istiyorum. Kendi sağlığımı istiyorum. Hadi yapmalısın, içmelisin, bir tane daha, bir taneden bir şey olmaz, bir taneden bir şey olmaz diyen o ses. Seni artık duymuyorum. Duymamaya karar alıyorum. Ve seni de kendimden özgürleştiriyorum. İşte böyle. Onun yerine sizi destekleyen bir ses koyun. Hadi koçum, hadi kızım, hadi oğlum, sağlıklı yaşa, sağlıklı ol, iyi örnek ol, çocuklarına iyi bir anne ol, iyi bir baba ol, iyi bir birey ol, iyi bir eş ol, iyi bir iş arkadaşı, iyi bir patron ol, iyi bir insan ol diyen sesleri duymayı kabul ediyorum ve seçiyorum. Çevreme örnek olmayı seçiyorum. Güzel şeyler yapmayı ve bütün bedenimizden o kötü alışkanlığı tamamen özgürleştiriyorum. İşte böyle harika bir karar aldığımı hissediyorum. Yakınlarınızdan kimler sigara içiyor? En çok sevdiğiniz kişiler sigara içiyor olabilir. Onları da artık bu şekilde onurlandırmamaya karar veriyorum. Onları da bu şekilde onurlandırmayacağım. Sağlıklı bir insan olarak onları onurlandıracağım. Onların yaptığını yaparak değil, sağlıklı, enerjik, mutlu, huzurlu bir örnek insan olmaya karar veriyorum. Kendime söz veriyorum. Artık yepyeni bir hayata başlamayı seçiyorum. Yarından itibaren sağlıklı yaşamayı, yarından da değil, hemen şimdi, şu an, bu saniyelerden itibaren artık daha sağlıklı yaşamayı seçiyorum. Kendimizi güzel seçimlere bırakıyorum. Kendi kararlarımı, kendi sağlığım için, kendi iyiliğim için almaya karar veriyorum. Şimdi bir karar veriyorum. Artık sigaradan uzaklaşıyorum ve özgürleşiyorum. Sağlıklı yaşamayı hak ediyorum. Ben nefes almayı hak ediyorum. Özgürce, tertemiz oksijeni almayı hak ediyorum. Çünkü sigaradan gelen zararların farkındayım ve biliyorum. Bana vermiş olduğu bütün o rahatsızlıkları, bütün o nefes alamama duygusunu, çaresizliklerimi, öfkelerimi, mutsuzluğumu, huzursuzluğumu, stresimi tamamen bastıran o sigaranın dumanını reddediyorum. Artık kabul etmiyorum. Ve tüm bedenimden birer birer serbest bırakıyorum. Çünkü bana zarar veren bu kötü alışkanlığı tamamen şu an, şimdi ve bundan sonraki hayatımdan uzaklaştırıyorum ve kendimi ondan özgürleştiriyorum.
Şu an yaşadığım bu soğuk sıcak duyguları tüm bedenimden, sigara içerken yaşadığım o hazı, çaresizliğimde bastırdığım o duyguyu, öfkelendirdiğim, öfkelendiğim anlarda hissettiğim o öfkeyi bastırma duygusunu, açlığımı bastırma duygusunu, kahveyle beraber verdiği o zevki, hazı, evet, arkadaş ortamında, o sohbet anında dalarak kendimden geçerek o keyfi bana yaşatan o sigarayı ve bütün bu olumsuz tarafları bana zarar verdiği için şu an, şimdi ve bundan sonraki hayatımdan tamamen serbest bırakıyorum. Ve tüm bedenimden yaşadığım bu duruma ve bu olumsuz, negatif, sigaradan gelen bütün olumsuzluklara, pozitiflere, negatiflere tümünü bedenimden serbest bırakıyorum. Artık arınarak sağlıklı olmayı seçiyorum. Özgürleşiyorum. Özgürleşmeyi seçiyorum. Derin bir nefes alıyorum. Ve aldığım bu nefesi burnumdan alıyorum, ağzımdan veriyorum. Hayat çok güzel. Ağaçlar çok güzel. Oksijeni bol olan bu dünyanın, bu evrenin nefesi çok güzel. Oksijeni içime dolu dolu çekiyorum ve sağlıklı olmayı seçiyorum. Yaşadığım bu soğuk sıcak duyguları tüm bedenimden, dilimden, boğazımdan, nefes borumdan, ciğerlerimden, bağırsaklarımdan, midemden, kalbimden, böbreklerimden, dalağımdan, kanımdan, damarlarımdan, başımdan, zihnimden, burnumdan, kulaklarımdan, gözlerimden, saçlarımdan, kollarımdan, bacaklarımdan, omurgamdan ve canlı cansız bütün hücrelerimden birer birer serbest bırakıyorum. Artık sağlıklı olmayı seçiyorum. Evren muhteşem güzelliklerle dolu. O güzelliklere bütün kalbimin kapılarını sonsuz açıyorum ve sevgiyle kabul ediyorum. Artık sağlıklıyım. Sağlıklı olmak için çırpınıyorum. Ve bu çırpınışlarıma da teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Artık çok mutluyum, çok huzurluyum. Derin nefesler alabiliyorum. Spor yapabiliyorum. Daha aktif, daha sağlıklı koşabiliyorum. Ve bu özgürlüğüme teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Artık sigaranın verdiği zararlardan arınıyorum, özgürleşiyorum. Çünkü ben sağlıklı olmayı hak ediyorum. Şifa olsun sevgili dostlar.